Üf ya, hiç param yok ya. Sadece kanal bir pulum var. Onlar da zor şarkı çalıyor. Hiç ses çıkmıyor ya. Üf. Adamın evine bak, ne güzel. Bin kat. Bina. Binası öyle çok iyi. O bile yazılamadım ya. <clears throat> Üf ya. Bunun şarkı adamın içinde bir şey mi var? Bana neden? Ben bir kontrol edeyim. Neyse ki onlardan anlıyorum. Şöyle koş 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 koş. Oha, bu ne ya öyle? Bu neden bana bir çip verdi? Ben bunu bir bankaya yatırayım. Kaç T L olur çünkü. Banka şurada. Burayı pek bankaya benzemiyor ama ben bütün paramı oraya yatırıyorum. Ha, şöyle buradan yatırayım ben bunu. Kaç T L çıkacak? Hadi hadi çıkart. Ne? Ne? on milyon T L çıktı. Vay. Hemen bunları harcamam lazım abi. Sevinçten hızlı koşuyorum. Da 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 da. Hadi. Araba alayım ben. Yalnız burada değil ama sahibinden alacağım. Ay, yoruldum ya. Neyse, pes etmek yok. Koş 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 koş. Pes et. Pes edeceğim artık ya. Ya da koş. Bu evi aldığımda çok iyi bir yaşam geçirebilirim. <clears throat> Dur bir de boğazım rahatlasın ya. <clears throat> Evde zarar gelmesini istemiyorum. Çok iyi bu ev. Arabası da var. <clears throat> Şöyle evimi alayım şurada. Alma tarafını sat. Alma tarafını alayım. Açın kapıyı ya. Evde de kimse yok. Şunu. Şunu. Hadi yap, getirdim ve artık bu ev benim.
Yes be. Çok güzel bir evim ya. Bunu şöyle giyeyim, bunu böyle. Çok iyi oldu lan. <clears throat> Artık çok mutluyum. Bu ne? Bir işe yaramıyor. Neyse. Of, anahtarı unuttum şurada. Heh. Niye açamıyorum? Heh. Güvenliği açmayı unutmuşum. Neden açık gözüküyor ya bu? Hı. Oo, üstümde tam yakışıyor araba. Na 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 na. Çok iyi ya. Hadi. Gidelim. Hızını ayarlayabiliyor muyuz? Şöyle. Hop hop hop. Oo, çok iyi bu. Ha, birazdan yanacak. Oo. Bilerek mi oldu? Bilerek mi? Oo, yakıyor. Oo. Hop hop hop. Ehliyetim yok onda. Oh. Lan ne yapıyor burada ya? Ne oluyor oğlum? Bir de sokuyor.
Çocuğun tipi şaka mı? Allah. Bismillah. Rahman. Lan dikkat camini kırdı gerisi. İyi. Ben çok güzel konuşma. Şöyle gidelim. Böyle sokmak yasak ama neyse. Ben dünyanın sonuyum. Bu ne ara üstünde uçtu? <laughs> Gibi çıkıyor artık. Neyse. Şöyle ben dağlara atlayayım herhalde. Olmaz değil mi ya? Neyse. Çık. Buldum daha iyi. Çok iyi atlayacağım. Üç, iki, bir. Araba döndü. Oğlum arabanın camı çatladı. Dur dur dur. Araba ilerliyor. Kendi kendine araba ilerliyor. Araba ne yapıyorsun? Aa! Camlar kırılacak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu arabalar kendini kendi sürebiliyor muydu? Vay, Allah seni zengin. Zengin olmasaydı keşke daha iyiydi. Vay. Bırakın.